Ee, ve son dakika tabii ki penaltı pozisyonu aslında yani Samsunsporlular da bu penaltı pozisyonuyla yani biz iki tane bir penaltı bir kırmızı kart nasıl beklediysek rakibimizin de bu beklentisi oldu. Ee, benim görüşüm bu pozisyonda yani kolun doğal konumunda olduğu Yani bunu Avrupa'daki birçok maçta da gördük. Şampiyonlar Ligi'nde e, bunu gördük. Yani buna yakın pozisyonları çok fazla gördük ama e, hakem orada e, penaltı verseydi e, belki kimse bir şey diyemezdi ama benim görüşüm yani oyuncumuzun doğal konumunda kolunun hareket ettiği yani e, ne kolunu kaldırıyor ne havada bir duruşu var doğal konumda olduğu benim görüşüm ama dediğim gibi yani burada verilecek her karara saygı duymak gerekirdi ama benim görüşüm e, yani Şampiyonlar Ligi'nde hatırlamıyorsam yanlış hatırlamıyorsam bir Real Madrid maçıydı buna çok benzer bir şeydi özellikle yani bu doğal konum kararı birçok pozisyonda dediğim gibi değişebiliyor. Yani Kazım'ın sadece eee ailenin aşağıda olması, çok hafif açık olması yani onun topa elle oynama düşüncesinde olduğunu söyleyemeyiz. Benim görüşüm bu şekilde. Dediğim gibi yani başka bir şey olsaydı tabii ki buna saygı duyacaktık. Nasıl eee Kazımcan'ın ayağına basılması çok küçük bir basma dendiği gibi Davinson'un ayağına basması şanssızlık denilebilir veya kırmızı da verilebilir, kırmızı da verilmeyebilir. Yani bizim Roland Sallay'ın gördüğü kırmızı kartı hepimiz hatırlayalım. Yani sadece topa bakan bir oyuncu kırmızı kart gördü. Aynı maçta gençler bilinen aynı başka bir oyuncu aynı pozisyonda çok benzer. Sadece topa baktı ama oyuncumuzun ayağına bastı kırmızı kart görmedi. O yüzden yani birçok karar değişebiliyor, farklı kararlar verilebiliyor. Verilen her karara burada saygı duymamız gerekirdi.